Asgari TV kanalına hoş geldiniz. Beni desteklemek için videoyu beğenebilir, EYT haberlerinden her gün haberdar olmak için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz.
EYT son dakika gelişmeleri yaşanmaya devam ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar EYT yasası gündemdeki yerini korurken EYT formülleri masadaki yerini aldı. 1 milyonu aşkın kişiyi yakından ilgilendiren EYT yasasına ilişkin son açıklama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den geldi. İşte EYT son dakika haberleri ile son durum. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, katıldığı bir programda EYT meselesi masanızda mı sorusunu yanıtlarken, "Tabii masamızda. Türkiye'nin emekçileri hiç merak etmesinler, hiç endişe etmesinler. Türkiye'nin her sorunu, çözülmesi gereken dosya olarak önümüzde duruyor. Önümüzdeki dosyalardan, çözülecek şeylerden biri" dedi. 2023'te EYT çözülür diyebilir misiniz sorusuna karşılık Bilgin, "Bu yılın sonuna kadar bu yolda önümüzde olan bütün dosyaları çözeceğiz. O da önemli dosyalardan biri. Orada da alternatif maliyetleri, çözüm önerilerini oluşturmaya çalışıyoruz. Her şey önümüzde" yanıtını verdi. Olası EYT düzenlemesi kimleri kapsayacak? Olası EYT düzenlemesi 8 Eylül 1999 ve öncesinde emekli sigortası primlerini ödemeye başlayan ve toplamda 15 yıl çalışma süresi ve 3600 prim gününü tamamlayan ancak emekli olmak için yaş sınırını bekleyenler, EYT düzenlemesinden yararlanabilecekler. EYT ile ilgili dikkat çeken son açıklama ise AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'tan geldi. Kurtulmuş EYT ile ilgili şunları söyledi. Orada da EYT çalışma yapılıyor. Bu zamanlama meselesidir. Vatandaşın gündeminde olan, çarşıda pazarda insanların söylemiş olduğu herhangi bir konu yoktur ki hükümetin gündeminde olmasın. Çalışma Bakanlığı bu konuda çalışmalarını sürdürüyor, öncelikler ortaya çıktığı zaman kamuoyu ile paylaşılır. Emeklilikte yaşa takılanlar nedir, şartları neler? 8 Eylül 1999 tarihinden önceki koşulları yerine getiren herkese emeklilik hakkı sağlanırsa, prim günü ve sigortalılık süresi kriterini yerine getirenler yaşa bakılmaksızın emekli olabilir. 8 Eylül 1999 tarihinden önce SSK'lı kadınlar 20, erkekler 25 yıl sigortalılık ve 5000 gün prim veya kadın ise 50, erkek ise 55 yaşını doldurmuş olması ve en az 5000 prim günü koşulunu yerine getirerek emekli olabiliyordu. Bağkur'da kadın ise 20 tam yıl, erkek ise 25 tam yıl prim ödemesi ya da kadın ise 50, erkek ise 55 yaşında olması ve 15 tam yıl prim ödenerek emekliliğe hak kazanılıyordu.